Bakacağım.
Erol Başkan. Ali Osman'la alakayı kessin, her
Davet ettik.
La Ardan gel kız.
hafta 250 vereceğim ona ben.
La demedi mi bu beni bakaya? Kızla beraber gitti bunu sattı.
Babanın para ihtiyacı yok. Babanın sevenleri ona yetiyor. Ali Osman'a hasta. Ali Osman'ın destekçisi.
Ben Ali Osman'ın hırsız olduğunu söylüyorum.
Benim milletini çalmamak istemiyorum.
Dur dur.
Benim işimi sana bir şey yine diyemezsin. Ya bu uşağı olsaydı adam olsaydı.
Ha bunu tanıyor musun?
Ha?
Ha bunu tanıyor musun ha bunu?
Yine de bana saldırmaz ama bana.
Bunu da babadan var.
Ha bunu tanıyor musun?
Bak ben evde, bak ben evde kişiye bak, bakayım evde, bir uşağa bakayım. Sen nerede bak?
Konuşsun ne oldu? Bak adamın sesini keserler böyle.
Ha? Evde uşağa bakacak, evde yemeği yok ki sen evde uşağa bakacak, evde çıkmayacak.
Bir sözün hakkından imansız gelir.
La evde taş kaynatıyoruz, taş yeriz evde, taş.
Ne yapmışlar?
Taş yeriz evde, akşama kadar taş kaynatıyoruz, taş.
Ne lan bu?
Oy, Allah'ım. Bastıran kara güzel.
Ama bak duydun mu? Evde iki tane uşak bakayım. Yeğenleri var.
Nereye dur bak. Dur bak şuna.
E ben de bakarım.
Erol bırak onu da.
Ben de bakarım.
Saylar.
Sana bak şuna.
Ya.
Yeter be.
Sen çıkar buradan ya.
Desene bir laf Serkan.
Sen de git oradan.
Başka. Bu uşağı olsaydı adam olsaydı.
Anda Ali Osman'ın yanında, anda arayırım Ali Osman'a, küfredeceğim ona. Sana, ha, anda arayırım onu şimdi, gel. Beni de ağlattınız.
Başka bu birbirini. Bu birbirini.
Ha. Tamam ben vuracağım onu. Hadi git sen git, tamam.
Başkan, anahtarlar nerede başkan? Araba anahtarları nerede? Ha?